De var. Senin de cip.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Obby ama zıplayamıyoruz. İnşallah yapabiliriz bu obiyi. Yanımda kardeşim Asil var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zıplayamayacağız. Ayaklarımız çok yorulmuş. Sadece yürüyebiliyoruz.
Evet, zıplayamıyorum. Çok sinir bozucu arkadaşlar.
Aa, zıplayamıyorum.
Ve arkadaşlar şunu da diyeyim. Allah.
Allah.
Ee, kolay modu seçtik.
Hayır ya. Ama zor ve zor ve hard. Yani açık değil. Adam bastı bu arada.
Ben de bastım mı sanki? Neyse.
Bura, buraları çok kolay ya.
Evet, buraları şimdilik kolay ama
Ah, ya zıplamak yasak olduğunu unuttum. O köşeden zıplayacaktım. Allah'ım. Bu oyun çok...
şimdilik Asil'i geçiyorum gibi. Ay, zıplayasım geliyor arkadaşlar.
Evet ya, benim de hep.
Tamamdır. Bunları ha, burayı bırakıyoruz.
Burada ne var ki? Ah, ben hep zıplama tuşuna basıyorum ama zıplama tuşu yok olduğu için.
Olmuyor, evet.
Sadece kameramızı döndürebiliyoruz. <gasps> Burası en tehlikeli yer. Sen mi düştün? Az size yetiştim.
Yok. Ben bayağı ilerledim.
Merdivenlerden gideceğiz. Of.
Ee, şimdi her zaman bu taktiği.
Merdivenlerden gidiyorum ben şu an.
Aa, ne oldu be?
Öldün mü? Ben orayı biliyorum. Ben orayı biliyorum.
Ee,
Orası bak. Orası bak. Bak şöyle yapacaksın. Oradan doğrusunu bilmeye çalışacaksın.
hayır ama orada bug var.
Hayır bak değil.
Doğrusunu bilince olmuyor. Gidiyorsun.
Yo bak değil.
Dur bir dakika, şu doğru muymuş?
Şöyle. Hayır. Kırmızı doğru.
Heh.
Şimdi bakalım kırmızı mı?
Ben uçtum orada, yana kaydım, bir şey oldu.
Kırmızı değil. Sarı sarı. Ya sen ya ben sana yardımcı oluyorum. Neden ya?
<laughs> Olma o zaman.
Ah canım gidiyor. Lazerlere dokunabilirsin. Canın gidiyor. Ama çok çok götürüyor canını.
Tamam. Allah, göremedim. Bir de bir tane daha obi vardı.
Aa ya.
Onu da oynayalım. Obi ama şey, göremiyorsun. O nasıl olacak onu anlamadım pek ama.
Evet. Evet arkadaşlar, onu anlayamadık.
Göremiyorsak hani.
Abacığım. Ay.
Efendim.
Şey ah. Hep benim önüme bir şey çıkıyor.
Aa, orada zıplamamız gerekmiyor muydu?
Evet zıplayamıyoruz zaten. Zıplamamıza gerek yok bir de zıplayamıyoruz.
Ya çocuk. Heh, tamam.
<laughs> Dıt dıt dıt.
Ee, hayır.
Ah nasıl?
Evet.
Ben reset... He, orada bir şaşırtmaca var.
Tamam, söyleme.
Orada bir şaşırtmaca var. Orada çok güzel bir şaşırtmaca var. <laughs> Sıradaki. Hadi hadi. Hadi geç. Ya geç, şaşırtmaca var.
Aa, bura boş.
Çünkü şaşırtmaca var. Ya atla ya diğer bölüme gidiyor orası.
Tamam ablam, sen sessiz ol.
Diğer bölüme gidiyor orası. Hadi ya.
Tamam ablam ya.
Evet bak.
Ha. Ben de şu şeyden falan gidilecek sandım. Sen bana söyleme. Kimse birbirine söylemesin o zaman.
Nasıl ya?
Ya neden benden öğreniyorsunuz? Nasıl değiyor, değmiyorum ben ne yapayım? Arkadaşlar bu deli, sen oyunu sakın oynamayın ya. Çok delirtiyor yani. Ya öldüm, gene öldüm. He, ağlayacağım. Çok sinirliyim.
Şuradan zıplama olsa şu kenardan gideceğim de. Hadi kim gidecek, kim deneyecek?
Ben denerim.
Şu.
Öldüm.
O zaman bu mu?
<laughs> Ya çıldıracağım. Ya neden bana denettiriyorsunuz ya?
Niye deniyorsun? Deneme o zaman.
Ah ya çıldıracağım. Ya biz siz denemiyorsunuz.
Ablam tamam, sakin. E denemeseydin kuzum.
Ya, evet. Evet de. Neden işte? Yeşil miydi? Yeşilmiş adam geçti.
Yeşil al. <laughs> Yine düştüm.
<laughs> Çok, çok komiksin ya. Geldim, yetiştim.
Heh bu. Pardon, ben onu yanlış yapmışım.
Aa! Mavi de gene düştü.
Bu değil. Bu da değil.
Pembe bence hep çünkü sen... Ya az kalsın zıplama tuşuna basıyordum.
Yeşil o.
Zıplama tuşuna da basmamamız gerek. Ama zıplama yoktu. Zıplama tuşuna basınca Roblox'tan Roblox silse git.
Bence güzel oyun arkadaşlar.
Hiç basmıyor.
Benim hoşuma gitti. Şu an ben önde gibiyim değil mi abla?
Evet. Ah. Evet. Ah, ah, ah. Düşüyordum. Ay, düşüyordum.
Bu da görünmez yol falan mı? Yere düşeceğiz değil mi?
Bilmiyorum. Evet.
Uy.
Nereden?
Ben biraz ilerideyim sanırım senden.
Evet, çok ileridesin. Bakayım iler. Evet, çok ileridesin. Ben daha yeni oraya geliyorum.
Bir ara bir tane obi bul- bulacağım.
Biu.
Full şaşırtmacalı böyle.
Nasıl?
Var mı bu arada öyle obiler? Bulursanız bana yazın. Hani böyle her şey şaşırtmalı böyle.
Arkadaş.
Mesela şu an aslında bunlardan değil, bunların olmadığı yoldan gitmem gerekiyormuş gibi.
Labirent gibi. Ya Rabbi.
Ne bileyim. Hani şey var ya, Allah şu topları.
Hey, o yan.
Topları takip edeceksin sanırım yani. Belki de etmememiz gerekiyordur işte.
Evet.
Öyle bir obi arıyorum. Anladınız sanırım ne demek istediğimi.
Hayır, topları takip edeceğiz. Ben topları takip ediyorum ve do.
Aa bitmedi ha. Heh.
Oha, bende de bitmedi ha.
Biraz uzun sürüyor. Bura niye böyle şaşırtmacalı gibi?
Bende hala bitmedi.
Değilmiş.
Yüzlerdir bekliyorum ya. Hep toplar. He, çıktım.
Oo. Aa burası çok iyi.
Neresi? Adam düştü ha ha.
Ah. What?
Neredesin sen?
Asil şu an bunun içindeyim.
Neyin? O, mavinin mi?
Şunun. Sen? Evet şu an ben onun...
Aa, ben de onun içine girdim.
Ee.
Kırmızı, aa, kırmızı, kırmızıya gidebiliyorsun.
Aa Asil dümdüz yürü. Dümdüz yürüyünce gidiyorsun.
Evet, dümdüz yürüye gidince gidiyorsun. Ben onu ben onu dümdüz yürü demek istedim.
Şaşırtmacaymış. Aa arkadaşlar Asil'le aynı noktadayız şu an.
Ay. Ben senden daha çok öndeyim.
Hayır Allah'ım.
Evet, öndeyim. Öndeyim.
Şu an ben öndeyim.
<laughs> Hayır. Ben öndeyim.
<gasps> Kırmızı duvar.
<laughs> Kırmızı var. Çok yavaş. Aa hızlı Aa onu ama hızlı geldiğini bilmiyordum.
Aa.
Çok hızlı geliyormuş.
Arkadan gitme, arkadan gitme. Arkadan çok hızlı geliyor. Tamam. <laughs>
Ablam.
Ay.
Aslında bu sefer hızlı gelmedi ama neyse.
Şimdi gidince.
Aa!
Ah ben de öldüm ya.
Hayır. O gidince yapacağız. Bak şimdi.
Evet.
Şimdi geliyor. Şimdi gir.
Ben buraya gideyim.
O girdi.
Tamam.
Demirhan öldü.
Gidiyorum, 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 gidiyorum.
Şimdi bu geri gitsin.
Yes, ben gittim. Haha. Ben diğerine geçtim.
Şimdi buraya.
Diğeri çok kolay.
Şimdi bu geri döndüğünde ben uçacağım.
Ben gittim, ben gittim. Ben senden öndeyim şu anda. Adamlar, oh prolar çok güzel ya.
Tamamdır.
Prolar, prolar. Ben de proyum onların yanında yalnız. Zıplamak yok olduğu için zıplamadan gidiyorum. Ben şu anda senden öndeyim. Beni görüyor musun?
Ben daha zor bekliyordum bu arada arkadaşlar bu oyunu.
Beni görüyor musun?
Bayağı zor bekliyordum.
Evet. Ben bence çok kolaymış ya. Zıplama olsaydı buradan direkt giderim ama.
Ay dur.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben senden öndeyim. Beni görüyorsan merdivenli kısımdayım ben. Şu aşağı diken diken merdivenli kısmı bitirdim şu anda beni gördüysen. Şimdi ben e, o kuleye tırmanıyorum. Ah ölecektim. Çubuk hobis.
Geliyorum ben o tarafa geliyorum.
Hayır ben kuleye tırmanıyorum, gelemez. Ben ben şu anda senden öndeyim. Öndeyim. Hala öndeyim. Sen kuleye gelsen bile ben senden öndeyim çünkü.
Şimdi geçeceğim arkadaşlar.
Az önce sen öldün ya. <laughs> Öldün ya az önce o yüzden.
Bu arada sekiz dakikada buraya geldik. Bu ne kadar uzun acaba?
Bilmiyorum. Ay. Bunu bitiriyor mu? Bitmiyor mu? Bu arada çarkı, çarkı çevirmemiz, çarkı çevirmemize bir dakika kalmış.
Aa bitiyor gibi sanki, yaklaştık gibi ama. Çark mı çevriliyor?
Evet.
Aa, ben görmedim hiç. Ben hiç bakmadım.
Bir dakika kalmış.
otuz dört, otuz dört saniye kalmış be.
<laughs> Ay. Hop hop hop. Hop şöyle. Ben şu an sana öndeyim. Kule Tepe'yi bitirdim. Kule Tepe bitti. Kule Tepe.
Kule tepe ne abla?
Ya Kule Tepe diye bir market var ya. Kule Tepe değil işte. Dağ Tepe miydi? Maviymiş. Neydi işte? Dağ Tepe miydi? Aa düştüm. <laughs> Sen oradan bileme bileme. <laughs> Aa! <laughs> Hadi dene. Oo, yeşilmiş, yeşilmiş. Yeşil. Kırmızı. Ya ben kırmızıya gidiyorum. Neden düşüyorsun? Çıldıracağım. Arkadaşlar. <laughs>
Ben sessiz oluyorum. Ben sessizken daha rahat oluyorum. Arkadaşlar. Burada bir şaşırtmaca yok inşallah. Oh.
Anam. Aa, oradaki şaşırtmacayı.
Sen paraladın mı?
Paraladın mı?
Para, parada mısın?
Evet, paradayım ben.
Aa, adam beni yedi, adam beni yedi. Ben paraya geldim.
Ah! Ah, şu ana kadar çok çok ölmedim ben ya.
Parada öldün mü?
İki kez, yok iki olmamıştı.
Ben parayı bitirmek üzereyim.
Merak ettim kaç kez öldüm acaba?
Ben paraya geçtim. Sen...
Ha, ücretsiz dönüş varmış hemen.
Hayır. Bende yok. Aa, bende de varmış.
Ay dur. O bir yen diyor.
Bende de olmuyor. Bende de olmuyor.
Ha, demek ki o farklı bir şeymiş.
Aa, sulara basmamamız lazım. Tamam. Hayır, sular. Bak sulara basarsan direkt ölüyorsun yani. Göstersene bir bana ölüşünü.
Yo, <laughs> niye göstereyim?
Çok güzel oluyor. Çok güzel. Ya ölmüyorsun. Orası şaşırtmacaydı. Köpek balığı yiyince öleceksin. Orası şaşırtmacaydı. Evet. O yüzden başa dönmen lazım.
Wow.
Ya şaka yapmıştım ya. <laughs> Ya ben seni şaşırtmıştım.
Geçtim. Asili birazcık geçmiş olabilirim.
Ama ben daha çok öndeyim.
Bu oyunda acaba hile açılıyor mudur?
Hile yok, hile yok.
Dur, korktum ya.
Aa, ben bir tane hobi biliyorum.
Adam, önümdeki adam coştu.
Ah. Ben ben coştum şu anda. Ya zıplama olsaydı çok güzel giderdik var ya. Ama bu o bir zıplamadan daha çok eğlenceli değil mi? Bence daha çok eğlenceli. Adam yanlış tarafı seçti.
Bir tane oyun vardı. İkili bir oyun.
Aa, düşeceğim. Evet, ikiliydi de.
Ya biz onda kafayı yedik arkadaşlar ya.
Kork. Evet ya.
Hani böyle bir saat falan uğraşmıştık. Onu da oynayalım bir ara.
Yani çok zordu.
Asil en sonunda küstük yani. Birbirimize küstük. O kadar bizi düşman etti birbirimize yani.
Evet ya.
Çok garip bir oyundu.
Aa, bu, bu yerden lav geliyor değil mi?
O.
Yükseğe çıkın, yerden lav geliyor değil mi? Ama bu raz... Ay, düşüyordum. Herap abi izleyin.
Geldim.
Herap abi izleyin lütfen. İzleyin.
Henan Papi'yi çok seviyor arkadaşlar Asil.
Au. Au, au. Yiyorum au, au. Trambolinler çok güzel.
Allah! Benim canım nerede gözüküyor acaba?
Ablacığım sağ mı sol mu? Ben soldan gidiyorum. Soldan.
Sen bilirsin. Sen neredesin şu an? Ha, sen ben oraları geçtim.
Düştün mü?
Hemen arkamdaki yerdesin.
<gasps> Öldü. Aa, zıplamak olsaydı oradan atlardım. Sağdan gidiyorum bu sefer. Az önce soldan gitmiştim. Şimdi sağdan gidiyorum.
Üstünden mi geçeceğiz? Güzelmiş. Ya oyun güzel de ben biraz ters köşe olmasını bekliyordum. <laughs>
Ters köşe ne ya?
Ehem.
Keşke gözleri kapalı oynasaydık.
Yani şöyle bir şey. Sağa gidecekken sola gitmek gibi bir şey işte. Allah. Çok kötü düştüm.
Oyunda ikisine de gidebiliriz.
Üzüldüm.
Sen neredesin? Merdivende misin? Ben verdi. Oo, merdivenden seni görüyorum.
Seni görüyorum. Çok güzelsin. Aa, seni görüyorum. Arkandan merdivenler gidiyor. Öldün. <laughs> Aa, düşüşün çok güzeldi.
Ah. Oh.
Minnacık bir nokta gibi düşüyordun az, az önce.
Sen neredesin?
Aa, yuvarlaklardayım.
Ay.
Arkana bak. E buradan burada canımız giderek mi gideceğiz?
Yo, yuvarlakların üstünden gideceğim.
Oy. Ama üstünden gidilmiyor.
Ben öyle gittim valla.
Ortadakinin üstünden gidilmiyor. O yüzden öldüm.
Gitmesi lazım ya. Ben öyle gitmiştim.
Ama bak şuradan gidiliyor. Şuradan gidiliyor.
Bekleyelim.
Şu kenar.
Aa Asil, kolay mod bitti. Zor mod açıldı. Şimdi o bitince bitiyor.
Dur beni bekle. Beni bekle.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada bitirelim.
Evet.
Heh, aynen öyle geçeceğim. Asil de gelsin. Ben de yavaş yavaş artık buradan çıkışımı yapalım arkadaşlar. O
Oradan geçme. Oradan şey oluyor.
ne oldu?
Şimdi ben merdivene geldim.
Arkadaşlar. Neyse ben <laughs> şöyle heh, tamam hızlandım. En, en hızlısını alacağım.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Wow.
Ben geldim. Ben geldim. Hoş geldin. Yok mu bir hoş geldin?
Şimdi bunların hepsini alacağım.
Yok mu bir hoş geldin?
Hayır.
Yok bir mi?
Zıplama. Ah yok.
Yok bir mi hoş geldin? Yok mu hoş geldin?
Arkadaşlar bence oyun gayet güzeldi. Biz diğer modlarını da isterseniz oynayalım birlikte.
Yüz.
Güzelce oynarız arkadaşlar. Şu an zaten ara tatildeyiz.
Hediye var.
O yüzden e, derslere de pek çalışmıyorum ben.
Pizza.
O yüzden çok güzel oluyor. Eğlenceli bir şekilde böyle yapabiliriz.
Sonic. Hayır bu ne ya?
Allah düşüyorum.
Among Us mu Sonic mi? Bence Sonic.
Gerçekten burayı da çok tatlı bir şey yapmışlar.
Ne yapıyorsun? Ben beyaz amcayım. Neredesiniz?
Döndürelim bakalım.
Neredesiniz?
Gerçekten çok eğlenceliymiş.
Neredesin?
Ee, bu böyle oyunların devamının gelmesini istiyorsanız hemen beleş alalım.
Neredesin?
Ee, kanalımıza, videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Neredesin?
Asil bir şey döndürdü herhalde.
Eee çark döndürdüm. Pantolon çıktı.
Tamam.
Sıfır Robux almadım.
Garip bir şey yaptım ben ama neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Dur dur ben geleceğim.
Gel.
Neredesin? Sen Among Us mısın?